Hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin? İyi Allah aşkına. Kolay gelsin. Sağ ol. Kolay gelsin. Maşallah. Kolay gelsin.
Efendim, çekiyorum.
Denizlimizin su ihtiyacını karşılamak için biliyorsunuz Akbaş Barajı'nı inşa ettik ve oradan gelen suların ayrıca arıtma tesisinde inşa ettik ve hizmete aldık. Tabii o suların Denizli'ye gelmesi noktasında iletim hatları da yapılmıştı. 70 kilometrenin üzerinde iletim hattıyla 1 metre çaptaki borularla şehrimize getirmiştik. Ve şehrimizin suyla ilgili gelecekteki ihtiyacını da karşılama noktasında ciddi bir tedbir almış olduk. Tabii ki o gelen suların bir depoda toplanması ve ondan sonra şehrimize dağıtılması gerekiyordu. Şu anda 5000 tonluk bir su depomuzun inşaatını tamamladık. Ve bir etap sonra da şimdi yeni de ilk 10.000 tonluk deponun da inşaatını başlattık. Şimdi bu 5000 tonluk deponun inşaatı tamamlaması sonrası Akbaş'tan gelen, barajdan gelen sularımızın 5000 tonluk depoya alınması ve alınan suların şehre verilmesiyle ilgili şebeke hatlarımızın bağlantılarını şu anda gerçekleştiriyoruz. İnşallah bugün bu işlem tamamlanacak ve artık şehrimizi daha üst seviyede, daha güvenceli inşallah su verme imkanımıza bu yeni depomuzla birlikte daha geniş alanda su verme imkanımıza kavuşacağız. İnşallah en yakın zamanda başlamış olduğumuz 10.000 tonluk depoyu da tamamlayarak daha geniş bölgelerde o suyumuzu taşıma noktasında bir kazanım elde edeceğiz. Denizimize hayırlı olsun. Su önemli. Geleceğimizi suyla ilgili gelecekte sıkıntı yaşamamak adına yatırımlarımızı hız kesmeden devam ediyoruz. Emek veren herkese, tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sabır eden, bize destek veren, gerçekten o altyapıda yapımında el ele kol kola gezdiğimiz tüm vatandaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Denizimize hayırlı ve uğurlu olsun efendim.
Efendim, çekiyorum.